Rakamlar, piyasalar bize neler söylüyor? Hemen bakalım, ardından da çok değerli bir konuğu ağırlayacağız. Bu haftaya dair gelişmeleri yorumlayacağız. Borsa İstanbul'la başlayalım. Borsa İstanbul yeni haftaya düşüşle başlıyor. 10.852 puan seviyesinde 0,64'lük bir düşüş. Dolar TL'de yatay pozitif seyir devam ediyor. 42-44-75 seviyesi. Euro TL'de de çok benzer bir şekilde yine yatay pozitif bir seyir var. 48-98-94 seviyesi. Ons altına bakalım hemen. Ons altında 4063 dolar seviyesi. Orada da bir küçük geri çekilme var. Grama da çok benzer şekilde yansıyor. Gram altında 5544 lira seviyesinde. Gümüşte 50 liranın üzerinde 50.05'lik bir seviye görüyoruz. Ve Brent petrole baktığımızda 61, 62, 61 doların üzerinde yarım puanlık bir düşüş var Brent petrolde de. Elbette yeni haftada piyasalarda neler yaşanacak buna dair gelişmeleri değerlendireceğiz. Ekip arkadaşımız Kübra Kılıç Tepeci konuyla birlikte bizi bekliyor. Bu rakamları yorumlamak, değerlendirmek için Kübra kolaylıklar dileyelim. Nasıl bir hafta bekliyor piyasaları, detaylar için sözü sana ve konuğuna bırakalım.
Teşekkür ederiz Haktan Uysal. Aslında çok kritik ve çok önemli bir haftadan bahsediyoruz bu hafta için. Haftanın da ilk günündeyiz. Hem hafta piyasalara nasıl bir açılış yaptı hem de bu hafta neler bekliyor bizi, bu ve daha fazlasını konuşacağız. Yanımda çok değerli bir konuğum İslam Memiş, finans analisti uzmanı var. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Sizler de hoş geldiniz.
İslam Bey, çok kritik, çok önemli bir haftadan bahsediyoruz. Evet. Görüşmeler olacak, hareketli bir hafta bizi bekliyor. Peki piyasalar nasıl etkilenecek? Şu anda nasıl bir açılış yapıldı?
Bu hafta gerçekten hem küresel piyasalar için hem yurt dışı piyasalar için oldukça önemli bir hafta. Kötümser değiliz. İyimser bir açılış yaptık ve bu iyimserliğin de devamını bekliyoruz. Tabii içeride terörsüz Türkiye modelinde İmralı ziyaretleri var. Oradan gelecek haber akışları iç siyaset için önemli olacak. Ve pozitif bir açıklama beklediğimizi söyleyebilirim. Diğer yandan Rusya-Ukrayna savaşında Zelenski'nin ve Rusya'nın cevabı bu hafta biraz daha netlik kazanacak. O 28 maddelik anlaşma haberinin cevabı bu hafta Perşembe günü veya Cuma günü gelebilir diye düşünüyoruz. Rusya'da, Ukrayna'da 2026 yılına ilişkin savaşa devamı tamam mı? Bu sorunun cevabını bu hafta alacağız. Papa geliyor. Papa'nın gelişi hem dünya mesajlar açısından hem de Türkiye'nin iç turizm açısından önemli. Mesajlar da önemli, ziyaret de önemli. İznik, Ankara, İstanbul bu üçgende ziyaretler olacak. Finansal piyasalarda, para piyasalarında sakin, iyimser bir hafta bekliyoruz. Özellikle Perşembe ve Cuma günleri, Cuma günü yarım gün, Perşembe günü tam gün Amerikan borsaları kapalı. Şükran Günü nedeniyle. Bugün Japonya İşçi Bayramı dolayısıyla kapalı. Yani kısa bir hafta olacak, iyimser bir hafta olacak.
Altın, gümüş gibi emtialarda düşüşle haftaya başladı. Sakin geçen haftaya kıyasla. Mesela geçen hafta 5771 lira seviyesine kapanış yapmıştı fiziki altın kapalı çarşı piyasasında. Şu anda 5765 lira. Biraz hafif düşüşler var. Yine ons altın 4085 dolar seviyesindeydi. Şu anda 4065 dolar seviyesinde. İşte yıl sonuna kadar bu iyimserliğin korunacağını görebiliriz kısa vadede. Özellikle tam böyle göbek noktadan gidiyoruz. Ons altında aşağıda 3800 dolar var, yukarıda 4200 dolar var. Gelen haber akışlarına göre bir aksiyon alacak ama kısa vadede o 4000 dolar seviyesinin altında sarkmalar beklemeye devam ediyoruz. Gram altın tarafında da yılın son alımları bu yıl sonuna kadar hallolmalı. İşte 5500 aşağıda destek seviyesi, 5750 lira seviyesi yukarıda direnç seviyesi. Bu bant aralığını yine kısa vadede takip ediyor olacağız. İşte düğün yapacaklar, altın borcu olanlar, altın alımı için fırsat kollayanlar yıl sonuna kadar kısa vade bu düşüşleri alım fırsatı olarak kullanmalı.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Paylaşmış olduğu değerli bilgilerden dolayı finans analisti İslam Memiş'e teşekkür ederim ve sözü size bırakalım.